Benim derdim şu an o değil ki yani. Siz onu anlamıyorsunuz da. Beni ilgilendirmiyor ablacığım. Yani beni ilgilendirmeyen bir konu değil artık yani. Gerçekten yani. Ben kendimi derdime yanamıyorum artık yani. Tabii ödenecek kira. Ödenmez olur mu? Ne yapacağız? Evi kaça tuttum? Herhalde kendi ödeyecek. <laughs> Herhalde Tuğba. Ne diyeyim Tuğba'm ya? Ne diyeyim ya? Ya ister 3 olsun ister 5 olsun, ne yapacaksınız da yani? Yok Nurten'im, canımı sıkmam ben, yok canım sıkmam da yani sorduğunuzda ne yapacaksın onu demek istiyorum yani. Hayır bir de yazmış ya işte, onu sorduk mu niye cevap vermiyorsun diye ona yani. Ne mantık anlayamıyorum ya. Aman, boş ver. Hiç derleyip toplamıyorum. Alsam Karagül ağladı, salladı. Evden çıkıyormuş, çok hediye topladı. Ana evden mi çıkıyormuş? Niye çıkıyormuş?